İyi günler arkadaşlar. Bugün Sony Vegas Pro'da render alma yöntemi ve çıkan hatalardan bahsedeceğim. Hani render alırken nasıl sorunlarla karşılaşabiliriz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle videomuz gördüğünüz gibi bir kanalımızın teaserını attım. Bunu seçiyoruz. Seçme şeklimiz bu şekilde. Bu render almak istediğimiz yeri belirten yer. Sarı noktalar. File dedik. Render as dedik. Burada birçok format görüyoruz. Benim genelde kullandığım bu main contact'ten Internet HD 1080p veya 720p, artık hangisini istiyorsanız. Hani ben birkaçını denedim. En iyisi bu bana göre. Bunu seçtikten sonra Browse'tan render almak istediğimiz yeri seçiyoruz. Bakın MP4 olarak kaydediyor bu formatta. Render aldığımızda şöyle bir hatayla karşılaşabiliyoruz. Bunun sebebi, benim bildiğim hatanın sebebi videonun çözünürlüğünün almak istediğimiz boyuttan düşük olması. Mesela 360p bir videoyu 1080p almaya kalktığımızda böyle bir hatayla karşılaşıyoruz. Benim bildiğim böyle. Ama 1080p videoda da mesela bu da 1080p, bu hatayla karşılaşabildim. Onun pek nedenini bilmiyorum. İlk başta öyleydi. Şimdilerde bilmiyorum. Bunu aşma yöntemini göstereyim hemen kısaca. Tekrar render as dedik. İnternet HD seçilirken buraya tıklıyoruz. Template'e tıklıyoruz. Burada automatic diyor. Bu RP yani GPU'muzu, işlemcimizi gösteriyor. Yani sadece GPU ile işlemci al diyor. Burada sadece GPU ile render al dediğimizde tekrar OK dedikten sonra bize şu şekilde yapıyor. İşaretli. Ya aslında böyle olur. Ben işaretledim bunu favori olarak. Favorilerde gözüksün diye. Yaşına yanına yıldız koyuyor. Yani üzerinde oynanmış internet HD 1080p şeklinde. Biz render as dediğimizde artık gördüğünüz gibi renderımızı almaya başlıyor. Bu hatayı bu şekilde halledebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu Sony Vegas ile ilgili daha fazla bilgi almak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.